Bir dinleyicimiz, hocam ben geyim diyor. Ama bırakmak istiyorum, bundan kurtulmak istiyorum demiş. Nasıl bırakmam lazım, ne yapmam lazım? Tevbesi soruluyor.
Tevbesi bildiğimiz tövbedir.
Evet.
Adam zina etse, içki içse, kumar oynasa, faiz yese hepsinin tövbesi aynıdır. Yani bunlara özel bir tövbe yok. Yani Allah ile arasında guslediyor, abdest alıyor, iki rekat namaz kılıyor, pişman oldum bir daha yapmayacağım diye söz veriyor. Allah ile arasında milleti de şahit tutmuyor, teşhir etmiyor kendini. Bu şekilde Allah ile arasında Rabbimiz Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte kim men eznebe zenben, kim bir günah işlerse, yani bu mutlaktır artık, bu livata olur, lezbiyenlik olur, yani hep günah da girer buna. Sümme tevadda, sonra düzgün abdest alır, fesallâ rek'ateyn, iki rekat tevbe namazı kılar. Sümme estağferallah, sonra namaz bitiminde Allah'tan affı mağfiret dilerse kâne hakkan alallâhin yagfirale. Allah'ın o kulunu affetmesi Allah üzerine bir hak olur. Yani Allah Teala buyuruyor ki bana kimse bir şeyi zorla yaptıramaz, vacip edemez, beni mecbur edemez.
Evet.
Ama ben kendime istediğim şeyi vacip ederim. Ben bunu kendi üzerime borç aldım, hak olarak tertip ettim ki ben mutlaka o kulumu affedeceğim. Dolayısıyla hiç ümidi kesmesin, hemen tevbe etsin. İşte sonra ben bir daha bozar mıyım acaba, döner miyim, dönmez miyim, onları da evham etmesin. Dönmemek üzere karar versin. Kimin ne kadar yaşayacağı belli değil, ilerisinin ne olacağı belli değil. Hemen tevbe edip pişman olup bir daha yapmama karar versin. Hem de hele şu son 10 gece geliyor, Kadir Gecesi geliyor. Yani mutlaka bir Kadir Gecesi'nin teravisiyle bile bütün geçmiş günahların affolacağı garantisi var. Yani müjdesi var. Dolayısıyla en azından şu fırsatı değerlendirmesin. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Bu'den limen edrake Ramazan felem yughfar lehu", Ramazan'a kavuşup da kendini affettiremeyen helak olsun, kahrolsun, rahmetten, mağfiretten uzak olsun. İzâ lem yughfar lehu fî femeta. Ramazan'da da af olmadıysa daha ne zaman af olacak ki bu adam diye kainat efendisi serzenişte bulunuyor. Ramazan'da aff mağfirete teşebbüs etmeyenlere, tevessül etmeyenlere, istiğfar etmeyenlere, yani en azından derdine derman aramayanlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sitem ediyor. Onun için mutlaka af olmanın günlerindeyiz. Af olunacak mevsim de uygun. Dönem itibariyle cehennemden beraat dönemi geliyor Ramazan'ın son 10 gününde. Şimdi ortası mağfirettir. İşte 17-18. Gecedeyiz. Bir iki gün daha ortası bölümündeyiz. Bu ayın ortası mağfirettir. Mutlaka hemen yapsın.